Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Abi Ebu Hanzala çok iyidir ama o tekfirciliği biraz kıssaydı çok güzel olacaktı. Her şeye şirk diyor abi benim yani şimdi. Bazı şeyler diyebilir. Bu mübahtır. Bu bizim yorumumuzdur. Mesela Sayın Hüseyin hakkında diyor ki tam Sayın Hüseyin Hazreti Risale-i Nur'da yazıyor. Çocukken ceviz olayı var. Şimdi çocuğun Kur'an'a, bilme, akla, hadise göre bir çocuk masumdur abi. Masumdur. Çocuk şirk de koysa masumdur. E zaten üstad onu çocukken yapmış, büyükken öyle bir şeysi yok. Yeni Said var, eski Said var. Yeni Said eski Said'i çizmiş. Belki kitabına eklemeler olmuş olabilir. Veya çocukken onu yapmış. E çocukken onu yapmışsa o kişi kafir olmaz ki.
Ceviz olayı nedir hocam?
Abdülkadir gene Hazretlerini yardıma çağırma.
Başka ne görüşlerine katılmıyorsun hocam ya da katılmış olduğun görüşler var mı abi?
Bilim yok abi. Kuru kuru mealcılık gidiyor abi. Çok meal gidiyor. Diyor Allah gökte. Bana ayet getiriyor. Gökte mi? Evet. E ben sana Enam üçte ayet getiririm, Allah yerdedir de. Estağfurullah azim. E, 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 gökte ve yerde olan diyor. E diyor oradaki gökte, e, oradaki gökte olan Allah'ın azabı. Melekler göktedir. Azamet göktedir. Kainat gökten yönetiliyor.
Gökte olduğuna dair hadis de yok mu abi?
Mükerrer hadis var. Mesela Efendimiz bir cariye tutuyor bir rivayette. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bir hadis söylüyor. Çevresinde bulunan dört beş sahabe akıl seviyene göre, ilmine göre hadisleri farklı yorumluyor. Bir rivayette demiş Allah nerede? Cariye kafasıyla göğü işaret etmiş. Bir rivayette demiş ilahın Rabbin kimdir? Demiş Allah'tır. Bir rivayette demiş de kime sığınırsın, kime dayanırsın? Allah'a. Bir rivayette demiş Rabbin kimi? Demiş Allah. Bir hadis doğru, üç tane yanlış örnek veriyor. Buna ilgili mükerrer bir hadis daha vereyim, örnek olsun. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam e, Kisra kimi gönderdi? Bir kişiye gönderdi. Ama üç tane hadis var. İki sahabe yanlış e, rivayet etmiş, istemeden ama biz hususan besliyoruz. Ha. Bir sahabe doğru nakletmiş. Muhaddisler araştırma yapıyorlar. Kisra'ya üç tane hakkında üç rivayeti var. Biri doğru, iki yanlış. Araştırıyorlar. Abdurrahman Abdurrahman isimdeki sahabe gitmiş. Diğer ikisi yanlış. Bir rivayette Şuca isimdeki sahabe mektubu götürmüş. Diğer rivayette Hazreti Ömer götürmüş. Diğer rivayette Abdurrahman ismi sahabe götürmüş. Bu mükerrer hadis denir. Biri doğru, iki yanlış. Eleyeceksin işin ehilleri tarafından. Ben değil ha. Bu hadisler söylüyor.
Peki arşa istiva etmiştir ayetinden kasıt nedir abi?
Abi o ayeti ben tefsirini bir araya buldum. Sonra Allah bana onu unuturdu abi. İstiva edip bırakacaksın.
Ben tefsirini çözdüm. Bir ara çözdüm, Allah bana unutturdu. İstiva deyip üstten geçeceksin. Çünkü müteşabih, müteşabih ayetler zamanla anlaşılır. Bir anda anla. Ben o ayetin tefsirini bilirim, Allah bana unutturdu. Kalkıp yalan konuşmayalım. Çünkü yalan konuşan Allah'ın laneti üzerine olur insan. Çok güzel bir yorum buldum.
Dört mezhep imamının görüşüyle Hanzala Hoca'nın görüşü bu konuda aynı değil mi abi? Yani o her dört mezhep imamı da aynı şeyi düşünmüyorlar mı ya?
Neyi mesela?
Allah Subhanahu Teala göktedir. Geriye kalmış olan şeyi arşa istiva etmiştir.
Arşın üstüne istiva ancak etmiş. Hani yorumsuz, tartışmasız
Detayını bilmeyiz, konuşmayız, bizi ilgilendirmeyiz, yorum yapmayız.
Şimdi bak istiva kelimesini Arapça, şimdi kardeş bak istiva kelimesi, şimdi bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
benzetme.
Objektif konuşuyoruz. Ortak akıl değil mi? Şimdi Kur'an hangi dilde indi?
Arapça.
Kaç tane ayeti var? Dokuz tane ayeti var. Şimdi bir örnek vereyim. Ben camiden örnek. Arapça inen bir kitabın anlaşılması için Türkçe'ye göre mi düşüneceğiz? Yoksa Arapçanın edebi metin usulüne göre mi düşüneceğiz? Şimdi bir ayeti anlamanın kaç tane yöntemi var? İşin ehilleri tarafından. İsterseniz işi yerine bırakın. Değil mi? on iki tane yöntem var müfessirde. Ben demiyorum ha. Müfessirler, müfessirler diyorlar ki şu ayeti anlamanın on iki yöntemini bilmeyen bir zahmeti yorum yapmaz. Size ben olayım. Sibak ve siyak, Mekke, Medine, konu bütünlüğü, hadis, esbab-ı nuzul, o dönemin koşulları, akıl, muhakeme, konu bütünlüğü, sibak ve siyak, hadis ilmi, sahabenin uygulaması, o dönemin koşulları, günümüz koşulları, üstüne esne ötüre manası. Çünkü niye Arapçada her bir üstüne esne ötürenin de farklı manası var. Her kelimenin bin tane manası var. E, istiva bir tek oturmak demek değil. Arapçada hem oturmak manasında hem başka mana, çok manada kullanılıyor. İsra seksen beşte ruh hangi manada kullanmış? Cebrail manasında kullanmış. Sibak ve siyakında. Necm suresindeki o gördüğü ok yayı kadar yakın olduğu dediği Cebrail değil midir Sibak ve siyakından? Ee, e, Rum elli iki ve elli üçte ruh hangi manada kullanmış? Kur'an manasında kullanmış. Ee, Secde dokuz, Tahrim on ikide ruh hangi manada kullanmış? Canlılık manasında kullanmış. E, Maun suresinde, Müddessir suresinde diyor ki salat. E şimdi Maun ve e, Müddessir suresinde geçen Maun ile Müddessir suresinde geçen salatı namaz diye yorumlarsan e, ayette diyor ahirette inanmazlar. E, ahirete inanmayan adam namaz kılar mı abi?
Olmaz.
E niye oradaki salatı namaz diye çeviriyorsun? Demek yanlış, sibak ve siyakı yanlıştır. Yani her istivaya oturdu demek yanlıştır ha.
Tekrar çay rica etsek olur mu hocam?
Bak, her istivaya oturdu demek yanlıştır.
Dört tane daha çay.
Bu edebiyata aykırıdır. Sibak ve siyaka aykırıdır. Kelimeler cümleye göre mana kazanır. Tamam, istiva oturdu manasında da var, başka manalarda da var.
Peki hocam o dört mezhep imamlığının, İbn-i Teymiye'nin ve büyük alimlerin görüşü de bu yönde değil mi?
E Fahreddin Razi mi hangi ulema diyor ki Allah gökte diyen diyor küfüre girer.
Abi bir girmeyelim bu konuda. Bu çok bize derindir abi. Bir küfüre girer. Allah'ın sen basitleşiyorsun, mekan veriyorsun.
Peki dört mezhep imamın Allah göktedir dediği doğru mudur yoksa yanlış bir bilgi midir?
Abi benim bilgim olmadığı konu hakkında benim yorum yapmam hem kendimi günaha hem onlara. Çünkü insan, herkes bilmediğini bilmiyorum derse hiçbir ihtilaf çıkmıyor ha. Hatta bizim müfessirlerimiz diyor ha. Diyor bilmeyenler susarsa ihtilaf kalkar. O da ben burada susmam benim için daha hayırdır abi. Duymuşum ama delilim yoktur abi.
Hususta abi, yani bu hususta abi, e, hani abi şey, abi e, hani Zehebi abi e, hani Zehebi hani bir kitap şey yapmış, hani çekmiş, yani yazmış abi içinde abi bu hususta abi üç yüz küsür tane abi şey var. Yani hani delil var. üç yüz küsür ayet, hadis, saha, e, abi ayet, hadis, sahabi, tabi'in, mezhep büyükleri ve e, hani bundan sonra hani bu çizgidekiler.
Estağfurullah.
Abi üç yüz küsür tane abi içinde abi, abi delil var. Bir Allah arşın hani şeyindedir. Allah arşın e, hani şeyinde e, hani şeyin e, hani her şeyin üstündedir ama bunun keyfiyeti, niçini, yani niye, nasıl yoktur, he, yorumlanmaz.
Nasıl olduğu yorumlanmaz.
Abi zaten bu abi bu niye abi hani bugün hani tarikatın hani şeyi olan e, hani e, hani bu ülkede e, hani babası olan Cübbeli bile hani bunu diyor yani.
Yok.
Abi
Bak güzel saygıdeğer kardeşim. Bak seni dinledim. Ben çok kısa konuşuyorum.
videosu var burada.
Ben Cübbeli Ahmet'in hocanın videosunu dinledim. Allah gökte de diyen küfre girdi diyor abi benim ya.
Abi abi bu
Güzel kardeş, saygılı kardeşim. Bak şu
O doksanlı yıllardaki eski konuşmasında tersini söylüyor da sonradan böyle söylüyor yani.
biz gök demiyor abi.
Mesela Cübbeli'nin eski, eski bir kitabı var. Eskiden Selefileri ehl-i sünnet diye kabul ediyor. Şimdi düşman kesilmiş.
bitireyim.
Eski kitabında var. doksanlı yıllardaki Cübbeli ile iki bin yirmideki Cübbeli aynı Cübbeli değil.
Bir değil. Evet.
Farklı bir Cübbeli.
Evet. Bak birbirimizi anlıyoruz. Cübbeli eskiden Sümük-ü Şerif diyordu. Sonra inkar etti. Eskiden e, böyle diyordu. Eskiden Cübbeli arasında eski Cübbeli yeni Cübbeli.
Yani maske efendi yedi.
Aynen, aynen, aynen.
Yani maske efendi yedi sonra
<laughs>
Ya ama
diyor yok ben öyle şey şey
Evet, değil mi?
He doğru söylüyorsun.
yok yok diyor diyor yok.
Ben de izledim. Adam diyor.
İşte abi bu dediğim de böyledir abi. Bu dediğim de böyledir abi.
Abi ümmet, <laughs> ümmet hızına yetişemiyor.
Abi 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 bu dediğim onun ilk görüşü değil abi.
Döne döne.
ama Ramazan Hoca'nın az önce hayır Ramazan Hoca'nın az önce anlattığı dedi ya köy köyde farklı, şehirde farklı.
Hani bu sonlarda bunu şey yaptı yani abi. Dedi ki abi dedi Selefi tarihine göre Allah arşın üstündedir.
Şimdi o da gençken farklı düşünmüş.
Bu yorumlanmaz bu kadar.
Şimdi belki okumuş farklı düşünmüş olabilir mi hocam?
E, tabii İmam Ahmed, Ahmed bin Hanbel'e soruyorlar. Hocam diyorlar. Sen bir hafta önce bu içtihat yaptın. E ben güncellendim, yenilendim. Yanlışımı gördüm. Şu an doğru içtihat yapıyorum diyor. İnsandır. İmamı, İmamı e, şeye soruyorlar. E, Ahmed bin Hanbel'e. Hocam diyor, şu anki aklın eskiden olsaydı ne yapardın? Diyor kendi kitabındaki birçok hadisi de çıkarırdım. Elerdim. Yani bugünkü aklım olsaydı dün yaptıklarımı yapmazdım. Dün yaptıklarımı yapmasaydım bugünkü aklım olmazdı.
Yani abi şeydir abi e, hani abi e, hani abi e, hani E, Rabbimizin e, hani arşa hani şeyi e, hani hani o e, hani istiva şeyi meselesi yani tartışmasızdır yani.
Sağ olasın.
Hani tüm ümmet Muhammed abi hani bunu bir şekilde abi yutmuş hani kabullenmiş abi.
Ayetle ayetle tescilli.
Peygamberimizden iki yüz seksen sene sonra filan hani iki yüz elli sene filan e, hani abi e, hani iki yüz küsur sene sonra hani farklı yorumlar çıkıyor.
E, mekan yön.
Ama hani abi hani
Mekan yön beşere ait değil midir? Bak sana bir örnek vereyim.
abi
Şura on bir. O yarattığı hiçbir şeye benzemez. Bitireyim.
arşın üstünde abi zaten zaman mekan yoktur ki ma.
Bak e, Şura on bir. Yarattığı Şura on bir yarattığı hiçbir şeye benzemez. Nahl on yedi yaratan.